Günaydın, bugün altı Aralık Çarşamba. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika'da JOLTS yeni açılan iş sayısı Ekim ayında beklentinin üzerinde düşüş gösterdi. Veri sonrası Amerika tahvil faizlerinde geri çekilme sürdü, on yıllık Amerika tahvil faizinin son üç ayın en düşük seviyesinde hareketi devam etti, yüzde dört nokta on altı seviyesine kadar gevşedi. Piyasalarda cuma günkü tarım dışı istihdam rakamları bekleniyor. Amerika endekslerinde dün karışık kapanışlar yaşandı, S and P beş yüz endeksi eksi yüzde sıfır nokta sıfır altı geriledi, Nasdaq endeksi yüzde sıfır nokta otuz bir yükseldi. Avrupa borsalarında düşük gelen Kasım ayı enflasyonu sonrası güçlenen yukarı hareketin korunduğunu gördük, D A X endeksinde dün tarihi zirve kapanışı yaşandı. Bu sabah yurt dışı borsalarda daha olumlu seyir takip ediyoruz, endeksler güne yukarıda başladı. Amerika ekonomisine ilişkin büyümede yumuşak iniş senaryosunun güçlenmeye başlamasının, tahvil faizlerinde gözlenen gevşemenin piyasalarda olumlu yansımaları görülüyor. Asya borsaları Çin dışında pozitif açıldı, Çin tarafında Moody's'in kredi notu görünümünü negatife düşürmesinin baskısı gözleniyor, Amerika endeksleri güne başlarken vadeli tarafta yukarıda, Avrupa borsalarının da güne yukarıda başlaması bekleniyor. Hafta başında iki bin yüz kırk beş dolar yeni rekor seviyeyi gördükten sonra gevşeyen ons altın bu sabah yatay, petrol fiyatları üzerinde arz fazlasına ilişkin kaygıların aşağı yönlü baskısı sürüyor. Amerika'da cuma günkü kritik tarım dışı istihdam verisi öncesi, bugün A D P özel sektör istihdamı gelecek. Avrupa tarafında perakende satışlar verisi önemli olacak, içeride bugün önemli bir veri akışı bulunmuyor. Borsa İstanbul tarafında ise hafta başındaki yukarı hareketin sonrasında dün satışlar etkili oldu. BIST yüz endeksi günü eksi yüzde sıfır nokta otuz yedi değer kaybıyla sekiz bin elli yedi seviyesinde kapadı. Teknik olarak bakıldığında endekste yaklaşık bir buçuk aydır etkili olan yükselen trend ara düzeltmelerle devam ediyor. Borsa İstanbul'un dünkü satıcılı kapanışın sonrasında bugün güne küresel piyasalarında etkisi ile yukarıda başlamasını bekleriz. Günlük bazda direnç olarak sekiz bin yüz kırk ve sekiz bin iki yüz elli seviyeleri önemli olacak. Desteklerimiz sekiz bin ve yedi bin sekiz yüz altmış seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise bankacılık endeksinde Akbank ve İş Bankası C'de yukarı momentumun korunduğunu görüyoruz. Banka dışı hisselerden endekste yükselen hareket içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Emlak Gayrimenkul, Ereğli Demir Çelik, Göltaş Çimento, Migros, Petkim, Sabancı Holding, T A V Havalimanları, Turkcell, Türk Hava Yolları, Türk Telekom hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.